Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pero.
Ben Emirhan.
Bugün sizlerle birlikte gene Brawl Stars Emirhan'la birlikte çift hesaplaşma olarak başlıyoruz. Sen sağdakini al Emirhan. Ben soldakini alayım. Ortada Bo ve şey var. Crow ikilisi var. Çok tamam. Çok iyisin. Grubu eledik. Güzel. Çok güzel. İyisin oğlum. Çok iyi. Gel şu Crow'u da alak da takımı bitirek. Oo. Bo'u aldın. Crow'u da çekiyorum. Gel buraya. Aa öldü. Gel buraya. Hop. Çektim. Tak tak. Şunu da al. Çok güzel. İlk maçımız böyleydi.
Es.
Güzel maçtı. İkinci maçımıza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geldik. Miran Piper aldı. Bu arada beğendiğiniz kostümleri yorumlara yazabilirsiniz. Biz de onları almaya çalışırız. Ve gelecekteki videolarda onlarla çıkmaya çalışırız. Piper daha var. O Piper'ı ben bir alabilir miyim? Çok Brock var. Çok Piper var. Bu ne?
Bayağı uzun.
Şunu alabilir miyim diye düşünüyorum. Alırım. Hop. Emre, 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 Emre.
Kendi attım, bir şey olmaz.
Emre. Seni sever. Tamam. Ben gidiyorum ya.
Koynunda. Karşıya geçsene. Lan.
At şunu.
<laughs> Emirhan. Emirhan seni orada bıraktım. Hadi kendine iyi bak. Kendine iyi bak.
Öyle çok ayıp ettin ha, haberin olsun.
Allah ne yapayım kanka ya. Seni orada bıraktım. Ulti alıyorum kanka. O adamın ultisi boşa gidecek bak izle.
Kanka Emre kesti seni.
Vallahi mı ya? Hiç anlamamıştım. Sağ ol Emirhan. Bilgin için. Duvar arkası vurabilir sana, biliyorsun değil mi?
Kanka şuradan
Evet. Yaklaşsana Brock. Brock yaklaşsana, Brock oldu. Oo, o yükler benim. O yükler benim lan. Allah. Kaç? Yapamadım.
7000 vurdu.
7000 mi vurdu? Evet, hemen 3. maçımıza geçtik. Her bölüm 5 maç oynamayı düşünüyoruz. Gel bakalım. Tak. Gördüğünüz üzere Emirhan Chester aldı. Ben de Gray aldım tekrar. Oo, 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 oo. Hop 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 hop. Tamam tamam tamam. O ne? O kimdi ya? Oy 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 bir şey geliyor.
Karşıya. Aynen. Şurası. Ulti.
Şurada biri var mı? Yok. Tamam. Şimdi ortaya bak, ortaya bak. Oy oy oy. Tek vuruşta öldürür Emirhan, dikkat. Tek atar. Çok iyisin. Yedi yemedi ya. Oy oy oy. Geldi be. Oha. Çok güzel Emirhan. Dikkatli ol. Tek yersin ha. Tek tek. Yani tek.
Yakınıma gelse var ya alırım da.
Öldün. Sen ne yapıyorsun? Sen gelme lan. Gelme komutanım, gelme.
Ne gittin?
İyi maçtı, güzeldi ama işte yapamadık. Başaramadık abi.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Evet. Üçüncü mü dördüncü mü kaçıncı maçımıza geldik bilmiyorum ama geldik.
Dördüncü maç.
Ha, dördüncü doğru. Savaş topuna geçtik tabi.
SG. Oo, öldüm. Tamam. Şimdi. Şu Mortis bayağı sıkıntı yaratacak gibi. Al hocam. Şöyle al. Tak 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 tak. Tamam tamam.
Surge oto atıyor abi ya.
Anlıyorum anlıyorum, evet. Anlıyorum, tamam. Aynen aynen aynen. Hadi Surge. Somebody call for Surge. Oy. Hadi lan. Lan Bibi kaldı tek. Bibi de öldü.
İyi gittiydi bile.
Pas ver.
Nasıl atamadınız ha?
Dünyanın en güzel paslarından birini attım da.
Ha, temizledim, daha ne yapayım?
Kanka şey yapacaktım. Atıp aksesuar kullanacaktım da aksesuarı kullandırmadı Bibi.
Oğlum adam kalmadı. Ne aksarımla bahsediyorum. Oha.
Oha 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 oha, bir dakika Crow.
Oo, ölüyordum.
Sakin. Çok güzelsin Emirhan. Dikkatli ol, bu gelecek.
Korkma. Sönmez cevaplar.
Şimdi okey.
Ama salak.
İstiklal Marşı çalmıştır büyük ihtimalle.
Saygı duruşuna geçti adam.
Saygı duruşuna geçti. Aynen.
Ha tamam, bir ultisini kullandım.
Atarsın mı?
Girdim oraya.
Tamam, ben topu alırsam var ya.
Ölüyorum lan dur.
Ver topu. Hadi.
Çok iyiydi.
Güzeldi ya. Of, Surge çok güzel oynamış. Evet arkadaşlar, 5. maçımıza ve son maça videomuzun geldik. Videomuzun son maçına. Savaş topu Emirhan Mortis aldı. Ben de Grey'e döndüm. Hadi bakalım. Aha, Kevin De Bruyne pası olur mu? Hop. Topu çalmaya çalıştım ya. Çalamadım. Golü.
Dedim lan nasıl? Ayağımdan mı alacaksın?
Ya ne yapayım ya, ne bileyim, girmezsin şut çekersin sandım ya. Sakin sakin de kal. Sakin de kal. Hop. Sen dur bakayım. Hop. No, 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 no. Ver De Bruyne pası, bir De Bruyne pası alırdık. Oy çok güzel o Mbappe oldu, Mbappe oldu, bastı ki.
Gittin attın yani. Az kaldı. Lan.
Yani güzel gol, yani bu gol güzeldi ya. Beğendim golü. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahakine görüşürüz. Bye bye amigos.